Şimdi daha dün altını yine bu ekranda Faruk abiyle İslam Memiş'le birlikte konuştuk. Faruk abi de İslam Bey de dedi ki bir duralım, bir izleyelim, bir görelim. Hatta Faruk abi dedi ki Trump bazı hamlelere hazırlanıyor. Bir altın çıkaracak piyasaya, öyle konuşuluyor. Kaynaklar da biraz sağlam gibi. Bu düşüş çıkış bir süre devam edecek ama bir düşüş olacak denildi.
Oluyor da zaten. Yani şu birkaç gündür biliyorsun altının onsunu biz burada 3500 doları konuşmuştuk. Bir rekor, tüm zamanların rekoru demiştik 3500 dolar. Bugün geldiği noktada 3260 dolarlarda gibi, yani 250 dolar civarında bir düşüş olmuş. Bu da %5'e yakın bir düşüş demektir. Yani yılbaşından bu yana %30-40'a yakın artış çok anlamlı değildi. Yani %40 şurada işte 4 ayda %40 artması çok anlamlı değildi. O yüzden bir balon var, aman dikkat edin, işte tamam işte ticaret savaşları, jeopolitik riskler vesaire, işte İsrail, İran hepsi etkiliyor demiştik ama bu kadar da değildi. Ama dolayısıyla bir talep de oldu, içeriği de etkiledi. Ama şimdi o yükselen noktadan birileri cebine kar koymak istiyor. Bu da çok doğal zaten, bir şey sonsuza kadar yükseliyorsa <laughs> sıkıntı vardır yani. Böyle bir şey de mümkün değil. Dolayısıyla inişler, çıkışlar, karlar olacak. Şu anda işte birkaç gün içinde %5'lik bir düşüş oldu.
Şimdi saat 10'da yeniden açıldığında piyasalar bir daha bir bakalım.
Bakarız yani altın şu anda verebiliyorsa arkadaşlar verebilir yani.
Şu an 200-250 lira bir düşüş diyor. Bir haber izleyelim mi birlikte, üstüne konuşalım?
Olur. 250 dolarlık bir düşüş oldu ons altında, onu söyleyelim.
Ha, gramda 200-250 TL düşüş diyor.
Gramda da aynı şekilde yani 4300'leri falan görmüştü. Şimdi 4070 lira, 4060 liraya kadar geriledi.
Tamam, bir habere bakalım. Zaten onda da tekrar bakacağız.
Vallahi altın çok düştü.
Bekliyor muydunuz bu düşüşü?
Yok, 4200'ün altını düşünmüyordum.
Oğlumu evlendiremiyorum. Çok yüksek altın.
Gramda 200-250 liraya kadar bir düşüş oldu.
Gram altın geçtiğimiz haftalarda 4500 lira sınırına dayanmıştı. Artık 4500 lira olmasının aslında çok da bir şey kalmamıştı. Trump'ın açıklamaları, küresel ticaretteki tonunun daha yumuşaması altın fiyatlarında düşüş getirdi. Bakın burada geçen haftayla bu hafta arasındaki farklar var. Gram altın geçen hafta 4320 liraydı. Bu hafta 4130 lira. Çeyrek altın 7100 liradan 7000 liranın üzerindeydi. 6750 liraya düştü.
Vallahi gram altın alacağım. Yatırım.
Oğlumu evlendirdiğim zaman kullanıyorum işte.
Altın fiyatlarında düşüş devam ediyor. Tabii bu düşüş fiyatlara nasıl yansıdı? Gelin hemen size gösterelim. Elimde 100 gram bir altın var, külçe altın var. Geçtiğimiz hafta bu külçe altın 432 bin liraydı ve altındaki gram altındaki düşüşle birlikte işte bu külçe altın 413 bin lira oldu. Yani sadece bir 100 gramlık külçede geçen haftayla bu hafta arasında altındaki düşüşle birlikte 19 bin liralık bir fark var.
Üçlü burma 20 gram civarı geliyor. 86 bin liraya 20 gram burma alabiliyordunuz geçen hafta. Şu anda 80 bin liraya gelip 20 gram burma bilezik alabilirsiniz. Geçen hafta alsaydınız hemen hemen 100 gram geliyor. 430 bin TL'ye alırdınız. Şu anda alsanız 410 bin TL'ye alabilirsiniz. Yani hemen hemen arada 20 bin TL fark ediyor.
Son dönemde altında yatırımcının yeni gözdesi işte bu ajda bilezik 10 gram geliyor. İşçilik oranı, işçiliği az olduğu için alım satım arasındaki fark da az ve son dönemde çokça tercih ediliyor.
Geçen hafta 41 bin 40 bin aralığında gidip geliyordu 10 gram bilezik. Şu anda da 39,5.
Geçtiğimiz haftalarda altındaki artışla birlikte hem yatırımcısı hem de altın borcu olanlar altın daha da yükselir mi endişesiyle kuyumcuya gelmişti. Ancak artık altındaki düşüşle birlikte bu kez de alım için yine daha rahat bir şekilde kuyumcuya gelenler var. Tabii herkesin aklındaki soru aynı. Gram altın 4000 liranın altına iner mi?
Altın geldiği yeri unutmaz ya.